Vermek istiyorum. Trabzonspor KAP'a açıklamada bulundu. Marek Hamšík'le ilgili görüşmeler başlatılmış. Son dakika bandı olarak da hemen ekranın altında görmektesiniz değerli seyirciler. Marek Hamsik transferi konusunda görüşmeler başladı. Bu konudaki bir değerlendirmeyi de hemen alalım. Muhabir arkadaşımız Barış Yurduseven, tahmin ediyorum hatta hazır. Barış, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Evet, biz haberi dillendirdik. Marek Hamšík'le transfer görüşmeleri başladı diye ama detayları da senden alalım, sen aktaracaksın bize.
Evet, Trabzonspor Marek Hamšík'le her konuda anlaştı. İmzasını da aldı. Nasıl aldı? Milli takım kampında göndererek o belgeyi oyuncuya imzalattı. Bu tabii ön bir anlaşma ama tabii her şeyin bitti anlamına geliyor. Trabzonspor'da KAP'a bildirimde bulundu. Biraz sonra da sanırım tüm detaylarını açıklayacak ve resmiyete böylece kavuşacak. Çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir yıldız. Napoli için şöyle söyleyeyim, yani Maradona'dan sonra en fazla iz bırakan, en fazla oynayan oyuncu, yine milli takımında, ülkesinde çok büyük bir oyuncu olarak lanse ediliyor, görülüyor. Bizim de izlediğimiz Hamşik gerçekten Trabzonspor'a çok şey katacaktır. Hem futboluyla hem duruşuyla, karakteriyle. 1987 doğumlu ama gerçekten çok fit bir oyuncu. Çin'e transfer olmuştu biliyorsunuz Napoli'den ve oradan da geçen sezon İsveç'te Göteborg'da yarım dönem oynadı. Trabzonspor için tabii ki çok çok önemli bir isim. Avrupa basını da bu transferi duyuruyor bugünden beri ve Bordo Mavi takım böylece Bruno Peres ve Gervinho'nun ardından bir yıldız daha transfer etti. Ama Trabzonspor durmuyor sevgili Cüneyt abi. Yani şunu söyleyeyim, Bordo Mavi takım sevgili Erhan da değerlendirecektir. Trabzonspor hakikaten bu sezonun şu ana kadar transfer şampiyonu ama bizim öğrendiğimiz kadarıyla bu transferlerin devam edeceğini duyuyoruz. Yine Bordo Maviller bir santfor arayışı daha var. Parma'daki Cornelius için tüm şartlarını zorluyor Trabzonspor, ancak oyuncunun bir maddesi olduğu için bir sıkıntı var. Orada Hamşik'in dışında bir transferde Santfor'a gelecek çok yakında. O da nedir o maddesi, onu da hemen belirteyim. Bu oyuncu satış opsiyonlu kiralıktı Parma'da. Parma düştü. Parma bu oyuncuyu almak zorunda.
Ve Trabzonspor'da tabii Parma'nın almak zorunda olduğu rakamın altında bir rakam teklif ediyor. Oyuncu gelmek istiyor. Şimdi de Cornelius'u tekrar tekrar zorluyor. Ama bizi dinleyen Trabzonspor taraftarlarının ben biliyorum ki bir ismi çok merak ettiğini ama o isimde tabii <laughs> ona da değinmeden bu bağlantıyı bitirmeyeyim. Çünkü çok merak ediyor taraftarlar. Alexander Sörloth, Trabzonspor Alexander Sörloth'la ilgisini sürdürüyor. Ama oyuncu geçen gün tabii bir sitem etti. Özellikle özel telefonunun mesajlara boğulması nedeniyle bir sitem etti. Şimdilik durdu bu <laughs> mesajlar ama Trabzonspor durmadı. Bu oyuncuyu sonuna kadar bekleyecek Trabzonspor sevgili Cüneyt Kıran. Şu kadarını söyleyeyim. Santrafor alsa bile Trabzonspor Sörloth'u son güne kadar bekleyecek.
Sanıyorum Barış hattan düştü ve zaten cümlelerinde...
Düşmedi. Alo.
Alo, ha şimdi duyuyorum Barış tekrar.
Alo, hattayım. Evet.
Çok kısa bir kısım eksik kaldı. Sanıyorum diye başladığın cümle, tekrar birlikteyiz, dinliyoruz.
Evet. Sanıyorum şöyle söyleyeyim. Trabzonspor bir santrafor alsa bile Sörloth'u son güne kadar bekleyecek.
Peki. Erhan Seven, var mı sorun?
Ben aslında diğer transferler diye girecektim topa ama zaten Barış çok tecrübeli muhabir olarak diğer transferleri de söyledi muhtemelleri. Onun üzerine biraz konuşalım. Daha sonrasında Barış'a da teşekkür edebiliriz.
Peki o zaman hemen sözü sana bırakayım. Sen ne söyleyeceksin?
Teşekkürler sevgili Barış katkılar için.
Barış'ı uğurluyor muyuz yoksa onunla bir diyaloğun olacak mı hatta?
Evet. Yani Barış'ın da durumuna bağlı ama istersen sevgili Barış aktardıklarını düşünüyorsan senle vedalaşabiliriz. Biz de buradan yorumlara devam edelim.
Şöyle bir cümle söyleyeyim sadece yorumlarınıza katkı bulunmak için.
Lütfen.
Hani eğer merak ederseniz hangi mevkilere Trabzonspor forvetin dışında oyuncu arıyor diye sorarsanız Trabzonspor bir kere bir sol bek transferi kesin yapacak. Bu bir ya da iki de olabilir. Meiling'le çok uğraşıyor ama Umut Meraş da yine Trabzonspor'un listesinde. Bir alternatif sağ bek, bir alternatif de stoper Trabzonspor düşünüyor.
Ya burada Perez'e rağmen bir sağ bek daha diyorsun öyle mi?
Bir sağ bek daha düşündüğünü duydum ama tabii biraz da işin ekonomik boyutu sevgili Aras.
Evet.
Bunlar tabii kaleci Uğurcan'ın satışıyla da çok biraz alakalı konular. Yani <laughs> biliyorsun ekonomik sıkıntılarımız var kulüplerin.
Evet.
Eskiden bu topraklarda ben 14 milyon marka transfer edilen oyuncu gördüm. Ama kulüpler böyle değil, 14 milyon euroya Guiza geldi, 14 milyon marka Lange Trabzonspor'a geldi. Beşiktaş, Galatasaray çok önemli transferler yaptılar ama artık o dönem bitti. Satmadan alınamıyor. İşte Trabzonspor'da en büyük güvencesi Uğurcan'ın satışı.
Peki Barış, sen ayrılma bizden ya. Burada kal, muhakkak katkın olacaktır. Hemen Erhan'ın değerlendirmelerini alalım bu konuyla.
Tamam olsun.
Şöyle ben
Tamam olsun.
Sana direkt veda etmeyelim biz, bekle biraz.
tamam.
Tabii tamam.
Hamşik üzerinden ben de bazı şeyler söylemek istiyorum. Buraya gelmeden önce notumu almıştım da 645 maça çıkmış. 134, 139 golü ve 104 de asist yapmış. İşte 33-34 yaşında, 33,5'tan diyelim 34 yaşında. İşte bir düşüş eğiliminde olan bir isim. Onu görmek lazım. Onun Napoli'de biraz önce sevgili Barış da belirtti. Müthiş bir hayran kitlesi vardı. Napoli taraftarlar onun ayrılması döneminde kulübe de çok tepkilerini gösterdiler. Ama biraz da parasal nedenlerden dolayı Hamşik'in tercihi anlamında Çin'e gitti. Çin'de biraz para yapıyorsunuz. Sonra tekrar imkan varsa Avrupa'da farklı liglere dönebiliyorsunuz. Dediği gibi yarım dönem bir İsveç tecrübesi oldu ama daha böyle üst liglerde işte İsveç Ligi malum liglerimizin yani Avrupa'daki liglere göre daha düşük seviyede. O çerçevede baktığımızda hedefli olan başka bir takım, başka bir lig. Trabzonspor'da Hamşik için de yeni bir yol haritası anlamında önemli diye düşünüyorum. Ama o Napoli'deki o tadı verir mi Slovak oyuncu bilemiyoruz. O dönemlerdeki tabii yaşta 20'li yaşların ortasıydı. Sonrasında ayrılırken 30'lu yaşlarında başında ayrıldı ama burada da şu anda 34 yaşında Trabzonspor'a gelme durum var. Her şey onun uyum sağlamasıyla da alakalı. Bazı oyuncular bazen öyle ummadığınız isimler çok daha farklı reaksiyonlarla olumlu sonuçlar verebiliyor. Büyük ümitler besleyip de ismine karşılık gelip de işte bir Sturridge vardı. Biz Barış'la da zaman zaman dertlenirdik. İsim evet ama hani verim nedir diye bazı isimlerde o verimi veremeyen isimler oluyor. İnşallah Hamşik kentle, ülkeyle, ligle bağını en üst seviyeye çıkartır ve Trabzonspor gibi değerli kulübümüzde de katkı yapar diye ümit ediyorum. Sol bek vurgusunu yaptı sevgili Barış da. Marlon gittikten sonra oraya hakikaten iki sol bek gerekiyor. Zaman zaman orada Kamil Ahmet'in oynadığını ya da ön bölgedeki oyuncuların sol beke kaydırıldığını gördük. Ama Marlon'un ardından oraya, o bölgeye iki tane önemli sol bek gerekiyor. Belki <laughs> Barış'la da Novak konusunda anlaşamazdık ama Novak'tan sonra oraya sol bek konusunda Trabzonspor orayı çok iyi tahkim edemedi. Orayı iki değerli oyuncuyla tahkim etmesi gerekiyor. Bir de geçen sezon Barış katılır mısın bilmiyorum ama 4-5 tane santrfor alındı. Toplasanız hiçbiri Sörloth'un efekti, çeyrek efektini yapamadı. Değil yarası kadar çeyrek efektini yapamadı. İşte Afobe'ler, Canini'ler, Diabate'ler sonrasında toparlansa bile işte Tavares'i de söyleyecekti ama sonuçta Canini de söyleyecekti ama sonuçta Sörloth etkisi yapamadı. Oraya kemik, sağlam 38 lig maçının 32.sinde 33. oynayıp takıma da 20'ye yakın gol atabilecek, atabilecek bir santrfora ihtiyaç var. Tabii ki araştırmalar da o yönde diye de Barış söyledi. Ben de onun peşinden gitmiş olayım.
Peki Barış, seni uğurlamadan sen ne dersin, Hamşik katkıda bulunur mu Trabzonspor'a?
Ben katkıda bulunabileceğini düşünüyorum. Kendi adıma onu söyleyeyim. Çünkü hafızam yanıltmıyorsa önemli sakatlıklar da yaşamadı Hamşik aslında. Kendine de iyi bakan bir sporcu olarak da göze çarpıyor ki günümüzde 33 yaş civarı artık futbolda rehabilitasyonun ilerlemesi, spor tıbbının ilerlemesiyle birlikte verimli yıllarını bir miktar daha ileri çekiyor. Tabii ki 33, 34, 35 artık kariyerin sonları gibi görünmekle birlikte katkıda bulunabilir kanaatindeyim. Senin fikrin nedir?
Çok doğru sevgili Cüneyt Kıran. Yani bu oyuncular sadece oyunlarıyla değil, liderlik yapılarıyla da, karakterleriyle de takıma ve genç oyunculara katkıda bulunuyorlar. Daha önce Trabzonspor Sosa'da bunu yaşamıştı. Ben de katkıda bulunacağını düşünüyorum bu oyuncunun ama şöyle küçücük bir şey de söyleyip döneyim. Hani bir Trabzon doğumlu birisi olarak şöyle bir parantez dışına çıkayım. Yani artık bu yaş transferlerinden Trabzonspor'un biraz daha doğru 3 tane çok iyi oyuncu bunlar ama gelecek olan transferler biraz 20'li yaşlarda olmalı diye diyorum ve size sözü size bırakıyorum.
Peki, yani Barış'a katılmamak mümkün değil ama cümle arasında söylediği şu da var. Yani artık devir o eski devir değil. Marklı dönemlerden bahsetti Barış. Alalım 20'li 25 öyle olmuyor ne yazık ki.
Ama geçen yıl o isim gerçekleşti, o yaş gerçekleşti. Sörloth oldu. Hatta kiralık oyuncuydu.
Hı hı.
2 yıl kiralanmıştı. Orada güzel bir Karadeniz aklıyla beraber kiralık oyuncudan da para kazanarak da daha sonra oyuncu farklı bir ülkeye ve kente gitti, takıma gitti, Leipzig'e gitti. Aslında bu tür transferlerden de böyle ekonomik geri dönüşler, sportif katkılar dışında ekonomik geri dönüşler de olabiliyor. O nedenle biraz daha zorlamak gerekiyor bence de. Ama farklı takım ve farklı ülkeler de o genç oyunculara yöneliyor. Öyle olunca da belki piyasa kızışıyor ve daha fazla farklı rakamlara da yükseliyor diyebiliriz. Ama tercih biraz da tabii ben de katılıyorum. Mümkünse o 20'li yaşlara yapmakta fayda var transfer tercihlerini.
Doğru. Trabzonspor kısmını noktalayalım yavaş yavaş ama Barış'a da ben şunu söyleyeceğim. Barış, ben de Trabzon doğumlu değilim fakat bir futbol severim. Trabzonspor bütün futbol severlerin gözünde bambaşka bir noktadadır.
Evet.
En önemli bulunduğu noktada da yetiştirdiği futbolculardır. Ben de Trabzonspor'u seven, gönülden onu destekleyen birisi olarak şunu söyleyebilirim.
Evet. Evet. Biliyorum. Biliyorum.
Futbolcu yetiştirsin Trabzonspor'da. 25'li yaşlı transferlerden ziyade Karadeniz çünkü futbolcu yatağı, gençlere değer verilsin. Ben de onu bekliyorum Trabzonspor'dan.
Şu anda milli takımımızın başında da Şenol Hoca var. Şenol Hoca da Trabzonspor'un Trabzon'u yetiştirdiği o güzel nadide futbolculardan biridir. Onu da vurgulamakta fayda var.
Doğru.
İnanın var, bir isim bırakarak veda edeyim. Özellikle Süleyman Cebeci geliyor Trabzonspor'da. Çok büyük bir yıldız. Bakın göreceksiniz.
Bütün Türkiye onu konuşacak önümüzdeki yıllarda ve zaten A takımla da çıkıyor. Ben hocanın da ona ilgi gösterip, ona değer verip bu sezon sunacağını düşünüyorum.
Peki. Barış, çok teşekkür ediyoruz. Yayına